Bu ne kardeşim? Patlıcan mı yaprak mı?
Basma yaprağı mı diyor, patlıcan mı diyor. Artık tanınmayacak bir hale gelmiş çünkü. Bakın aşağıya neler görüyorsunuz. O görüntülerde, yerlerde fareler artık yapışmış, ölmüş. Kovaların içerisinde küflenmiş yiyecekler. Zabıta memuru basma yaprağı mı diyor, patlıcan mı diyor. Artık tanınmayacak bir hale gelmiş çünkü. Adam bilmiyor, ne olduğunu bile bilmiyor. Ve bu işletmelerde ne yazık ki çoluğumuz çocuğumuz yemek yiyebiliyor. Çünkü insanoğlu sadece oturduğu masalar kısmını görebiliyor. Arka kesimleri görmüyor. Şöyle bir şey yapalım mı? Hani İstanbul'da kafelerde, restoranlarda kamera olacak zorunluluk getirildi. Ses kayıtları alınacak ya. Bir de işletmelerin salonlarında LED ekranlar konulsun, mutfaklar canlı olarak oralardan yayınlansın. Hadi buyurun, bunu yapanlar var ama tüm işletmelere zorunlu olsun. Vatandaşını seven bakanlık, ilgili belediyeler buna herhalde kayıtsız kalmaz. Bu isteğimiz noktasında siz de destek veriyorsanız mesajlarınızı lütfen yazın.